Arkadaşlar, hayvanları kısa süreli buraya almıştım. Kuzenlerim geldi. Ve Morio kurdu böceklerinin çiftleştiğini gördüm. Hemen kameraya almak istedim. Evet, bu bir çiftleşme arkadaşlar. Üstteki olan erkek, alttaki olan dişi.
O.
Bakın diğerleri de dişi arayışında şu anda. Ama bu güzel bir şey. Morio kurdu stoğumu bugün yenilemiştim. Yaklaşık 250-300 tane oldular. Ama yapacak bir şey yok. Yavru Morio da bayağı iş yapar. Un kurdum azalmıştı. Yavru Morio vereceğiz artık. Bakın şu şekilde. Şöyle. Kanatlarını açıyor. Hafifçe kapağını açacağım.
Niye?
Şu şekilde bakın. Aynen gördüğünüz abdomenin dışarısından çıkan parça ile gerisini anlatmaya gerek yok. Bakın şu şekilde tırmanarak erkek çok istekli olmasına rağmen dişi o kadar istemiyor galiba. Evet, bunu kamera içerisine almak da gayet iyi bir şey. Yani normalde yataklığın içerisinde olur bu olay ama şu anda dışarıda görüyoruz ve bitirdi. Olay bitti.